Tamam, ikimiz de buraya mı oturacağız? Bir oturalım.
Çok komik.
Ya bu çok komik olmadı.
Çok komik oldu.
<laughs> Neyse şimdi.
Hadi başlayalım. Ben şu tarafa geçeyim.
Aynen ben onu diyeceğim. Hani karşılıklı olalım. Bunları yapacağız. Şimdiden gerçekten ne çıkacağını o kadar merak ediyorum ki.
100 yıllık kutuları açtık.
Aa, kutu gözükmüyor. Şimdi öncelikle bana hiçbirinin anısını falan hepsini atacağız.
Bence bu kutuyu en son açalım. Şu büyüklerden başlayalım.
Tamam. Bahanem de bu olsun.
Tırnak.
Gerçekten merak ediyorum. Burada bir parfüm kutusunu sakladığını seziyorum.
<laughs>
Çöp. Bu çantaları, bunları kullanacak mısın?
Kimse kıl.
Diyorsun ama buraya koymuşsun saklı.
Sinemaya mı gittin?
Ben ya da birine verelim.
Maça mı gidiyorsun? <laughs>
<laughs> Ya bu ne, bu ne? Bunları saklı. <coughs> Atıyoruz Öznur. Koy. Bunu verelim.
Evet, o verilir.
Bir insana verelim. Yani bunları ayıracağız şöyle şuraya.
Virüs.
Aman Allah'ım. Bu ne ola ki? Çalışıyor.
No.
Atayım mı?
<laughs>
Verelim. Yorum yapamıyorum. Oyuncak diye verilir.
Onu ben atamam sana.
Tamam, ben atarım.
Hayır, bu topları ben oynarım.
Hiç ya nereye oynarsın ya? Verelim, biri çocuk oynar.
Hayır, ben bu topları vermem.
Senin yaşın geçti.
Alo.
Bunu verelim.
Yetkili alo.
Biri kullanır yani. Alo. İnsan bir sil. Yere dök.
Ayak çok. Aldım. Kanka tozlu.
Aa.
Burada da bunları büyük ihtimalle yine atamayacağım.
Bunlar ne ya?
Bunlar yani niye atılsın ki? Baksana gayet birine verilir.
Aynı zamanda silmemiz lazım tabii bunları. Yılların tozu. İşte ben yapıyorum şu an.
Bunları beyaza boyuyoruz.
Bunu da başka bir videoda çekeceğim artık.
Aynen.
Bunu gayet sildim. Bunu da boyayacağız.
Burada kırtasiye şeyleri var. Burada işte kalemler var, sana bahsetmiştim ya, bana lazım değil.
Tamam, lazım değilse vereceğiz. Hatta bir kalem kutu gibi bir şey çıkarsa içine koymak çok iyi olurdu. Koy bunu. Silsek mi? Git hadi.
Pergel lazım olur.
Bu gidişle sıfır atarız her şeyi. Şimdi etrafı topladık. Çok fazla toz çıktığı için ben dayanamadım. Hemen yerleri sileceğim. Öznur yok. Gizli gizli yer sileceğim. Harika. Çok toz çıktı. Baş edemiyoruz. Şuradan bir başlayayım. Hayatımda da bu kadar hiç yer silmedim ama. Evet. Harika. Ay, vallahi bugün buradan nasıl çıkacağız hiçbir fikrim yok. Ya sığdı işte. Sığdı, güzel oldu ama bak böyle kapanınca kapanıyor.
Çok iyi oldu bence.
Ben artık şekilden şekile görüyorum sıcaktan ama hallettik. İmkanlarımızla burayı bir düzenlemeye çalıştık. Yeni bir şeyler kutular alırız daha sonrasında.
Aynen. Evet.
Kendi odammış gibi konuşmam.
Aynen.
Bunları da şöyle koyuyorum.
Gelin. <laughs>
Evet, bu odanın toplanmasını ondan çok ben istiyordum. Çünkü artık gına gelmişti.
Evet. Aşağısı bomboş. Artık bomboş.
Ay.
Evet, odanın toplanmasını çok istiyordum. Çünkü aşağısı çok kalabalık duruyordu. Bu kitaplığı geçen ben topladım tek başıma. Tek başıma.
Benim suçum yok, ben yoktum.
Toplamış olduk yani.
Bir çekelim dedik işte bu.
Çekelim dedik çünkü neden olmasın. <laughs> Bu kadar.